Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stardust Crusaders'ta Dio Brando'nun standı olan The World ya da Za Warudo'yu inceliyorum. O zaman videomuza geçelim. Kendisi adını tarot kartlarındaki dünyadan alır. Dünyanın da açıklaması kısa olarak maddi dünyanın dört unsuru su, ateş, toprak ve hava, boğa, aslan, kartal ve melek gibi görünecek şekilde düzenlenmiştir. Başka bir deyişle mükemmel şeyi, her şeyin tamamlanmasını ve tüm evreni gösteren bir kart, dünya kartı. Ve sembolizmde de bir sonraki döngüden önce başarı ve hayatta kalma. Genel olarak başarıyı. Kullanıcısı Stardust Crusaders'taki Dio Brando ve eğer evren sıfırlandıktan ya da daha doğrusu başka bir evrene geçtikten sonra da Diego Brando oluyor. İlk görünüş manga Part 3'ün 135. chapter, animenin de 45. chapter'ı. Ayrıca Stand'ın kendisi de kendisiyle böyle aynı güçte olabilecek olan Diego Brando ile aynı anda, yani Diego Brando'nun sahip olduğu zaman kontrollü bir stand. Ayrıca bu The World de Stardust Crusaders'taki hemen hemen her karakter tarafından hem saygı duyulan hem de korkulan ezoterik bir stand. Bundan sonra dünya olarak hitap edeceğim. Dünya yapı ve giyim açısından Dio'nun kendisine güçlü bir benzerlik taşıyan uzun, ağır kaslı bir insansı görünümdedir. Yüzünü burnunun altına kadar kaplayan, alnının tabanından başının arkasında bulunan tepe noktasına kadar dik bir açıyla meyilli olan ve ters bir üçgenin yüzünü görünür hale bırakan bir başlık takıyor. Sırtında küçük ve iki tane dalış silindirleri vardır ve kısa ikiz kablolarla maskesinin arkasına bağlanır. Kalın, çıkıntılı ve kabarık kayışlarla sabitlenir. Bundan emin değiliz. İki elinin de arkası basit bir saat kadranı şeklindedir. Çenesi, karnının tabanı, kasıkları ve dizleri kalp şeklindedir. Baldırlarında zırh plakaları vardır ve şimdi dünyanın kişiliğine gelirsek de dünya başkalarını döverken ara sıra gülümseme ve belirli bir kişilik göstermez, yani gülümsemiyor, hiçbir şey yapmıyor. Ve acı vermekten zevk alan oldukça acımasız bir varlık olabileceği de ima ediliyor. Animede saldırılarında sıklıkla ürkütücülük ve öfke ifadeleri gösterir. Duruş çığlığı da hani muda mudadır. Yani açarsak da yararsız, işe yaramaz, beyhude anlamına geliyor. Ancak genelde çığlık daha çok Dio'dan çıkıyor gibi gözüküyor. Dünya, Kakyoin'in ve Jotaro'nun belirttiği gibi Star Platinum'a çok benzeyen ancak yaklaşık 10 metre etkili bir tezahür aracılığına sahip, yani 10 metrelik bir menzile sahip son derece güçlü bir yakın mesafe standıdır. Jotaro da bir yakın mesafe standı aslına bakarsak ama onun menzili sadece 2 metre. Yani menzili sayesinde istediği kadar adamları dövüp kaçabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Ve kendisi de bayağı güçlü yumruklar atıyor. Yani böyle eh beh falan değil. Dio da böyle Star Platinum ile kapışırken yumruklarının Star Platinum'dan bile daha güçlü ve daha hızlı olduğunu iddia ediyor. Tabii bu değişir kime göre, neye göre. Bununla birlikte bunun Dio'nun vampir doğasının bir yönü olup olmadığı ve belirsizdir.
Ana hücumu genellikle hızlı yumruklar ve ara sıra tekmeler ile belirtilir. Ve dünyanın asıl yeteneği de durdurulan zaman içinde sadece kendisinin, Dio'nun ve aynı güce sahip herkesin hareket etmesine izin veren zamanı durdurma yeteneğidir. Duran zamanda Dio dokunmak istediği herhangi bir nesne ile birlikte kendi vücudunu da özgürce hareket ettirebilir. Savunmasız düşmanlarının saldırmasına, daha üstün bir konuma geçmesine ve kurbanlarıyla oynamasına izin verir. Dio'nun süre durdurma sırasında uyguladığı tüm kuvvet süre durduktan sonra da var olmaya devam eder. Bu Dio'nun fırlattığı nesnelerin taşlama durmadan önce durdurulan süre boyunca anlık olarak hareket edebildiği görülür. Fırlatılan bıçaklar Jotaro'nun yakınında durmadan önce birkaç metre uçabilir. Zaman durdurmanın değişik bir özelliği de Dio'nun nasıl havada durabildiği. Yani zaman durduğunda onu çekecek hiçbir kuvvet de bulunmadığından yer çekimi yok ve bu şekilde Dio uzayda gibi kendisini hisseder ve bu yüzden de havada durur. Ve şöyle bir detay var. Dio'nun zamanı durdurması için kendi isteği lazım. O yüzden yani bir arkadan bıçakladığında standa otomatik zamanı durdurmuyor. O kadar da değil yani. Zaman ilerlemez ama Dio dünyanın zaman durdurma süresini saniyeler kullanarak ölçüyor. Bu da değişik bir şey. Yani aslında pek de başka bir şey yok. Onun dışında yani Part 7'de paralel evrendeki Dio Brando'da da bu stand var dediğim gibi. Yani pek de bir şey kalmıyor başka. O zaman videoyu kapatalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha fazla böyle JoJo'dur, animedir, başka içeriklere başlayacağım ama okul var. Biraz da hastalandım. Sesim o yüzden video garip gelmiş olabilir. Ama boş verin bunları. Kendinize bakın.
You don't fuck with Necro.
100年目の目覚めに呼ばれ。